Oh canım çok sıkıldı. Biraz resim yapayım bari. Şöyle. Bakın. Çok güzel boyalarım var. Of, yine canım sıkıldı. Buldum. Yaramazlık yapacağım. Hadi başlayalım. Bakın.
Doğa, buranın hali ne?
Anne, ben bunlarla zıplamak istiyorum. Üzerinde zıplamak istiyorum.
Ya bacağına bir şey olsa düşsen ne olacak o zaman? Canın acıyacak ama.
Anne, sana bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Akşam doktor geliyor.
Ama bacağına bir şey olsa doktor çağırmak zorunda kalacağız gerçekten. Yapma, tamam mı?
Tamam, yüzeceğim. Annemi dinlemeyeceğim. Yaramazlık yapacağım. <laughs> Çok eğlenceli. Çok eğleniyorum.
Doğa, ne oldu anneciğim? Ne oldu? Düştün değil mi? Bacağın mı acıyor? Ne yapacağız şimdi peki? Çok mu ağrıyor? He? Çok mu acıyor? Tamam, dur hemen doktoru arayalım da gelsin, tamam mı? Dayanabilir misin biraz? Dayanabilir misin? Hemen doktoru arayayım da gelsin, tamam mı? Acımaz acımaz, çalıyor.
Doktor hanım merhaba. Ya Doğa koltukta zıplarken düştü de acaba hemen gelebilir misiniz? Bacağı çok ağrıyor. Tamam görüşürüz. Tamam anneciğim bak şimdi gelir birazdan tamam mı? Biraz daha sabret. Zil mi çaldı? Zil mi çaldı? Doktor geldi galiba. Ben gideyim bakayım. Hayır hayır sen sakın hareket etme tamam mı? Ben hemen geliyorum. Siz doktor hanım buyurun buyurun.
Tamam. Ne oldu küçük hanım? Ne yaramazlıklar yaptın da bu başına geldi.
Koltuktan zıplıyordu düştü bacağını acıttı.
Tamam. Hemen seni muayene edelim. İlk bir kalp atışlarını dinleyelim. Acımayacak. Öksür bakalım. Öksür. Bir son kez. Tamam, bravo, aferin. Kalp atışları normal. Hadi bakalım, şimdi ateşine bakalım. Tamam. Dur, aç. Şimdi kapat. Tamam, açabilirsin. Ateşin 36,5. Çok iyi ateşin var. Şimdi senin bacağını bir röntgen çekelim. Hadi bakalım. Uzat bacağını. Şuraya. Şöyle. Tamam. Birazdan sonuçların çıkar. Evet Doğacığım, işte sonuçların geldi. Bir bakalım.
Anne.
Oh! İşte burada bir çatlak var. Evet, şimdi ben oraya bir merhem süreceğim. Bu merhem çok güçlü. Evet, şimdi seni sargı beziyle sarayım. Evet, bacağını şöyle uzat. Şöyle yat.
İğne yapacaksınız değil mi?
İğnem. Evet, yapacağım.
Yapmanızı yapabilirsiniz. Ben iğneden korkmayayım.
Gel bakalım.
Şakacıktan yapın.
Ayağını kaldır. Çok rahatsınız bakıyorum.
Evet, bağladım. Şimdi sıra iğnede.
İğne yapabilirsiniz. Ben iğneden korkmuyorum. Şakacıktan yapın.
İşte iğnemiz. Evet, gel bakalım. Bak, hiçbir şey olmuyor. Gördün mü? Hemen yapalım.
Açamayacak. Açamadı.
Tamam bakalım. Geçmiş olsun Doğacığım. Alın, alın. Bunu sabah akşam için. Doğa, bir daha yaramazlık yapma. Annenin sözünden de çıkma.